Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz ilçemizin farklı noktalarında yol ve altyapı çalışmalarını sürdürüyor. Bakacık Mahallesi Ayazpınar yolu mevkiinde yol açma ve malzeme serme çalışmalarımız devam ediyor. Selahaddin Eyyubi Mahallesi, Uğurlu Sokaklar'da asfalt öncesi mıcır serme ve sıkıştırma çalışmalarımız tamamlandı. Süphan Mahallesi drenaj hattı çalışmaları tamamlanırken, Köyaltı mevkiinde yol açma ve malzeme serme çalışmaları aralıksız sürüyor. Edremit'te ahırlar bir bir kaldırılıyor. Belediyemiz çevre ve görüntü kirliliğine neden olan, insan yaşamını olumsuz etkileyen ahırların yıkım işlemini dört koldan sürdürüyor. Belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, ilçe genelinde çöp konteynerlerinde bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Daha temiz ve sağlıklı bir ilçe için konteynerler yenileniyor, eksikleri gideriliyor. Belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, Erdem Kent Mahallesi'nde mıntıka temizliği, Esentepe Mahallesi'nde ise yol süpürme çalışmaları gerçekleştirdi. İlçe genelinde cadde ve sokak temizliği ile konteyner dezenfekte çalışmaları aralıksız sürüyor. Edremit'te bir işletmeci bozuk ve kullanılmaz hale gelen ürünlerini zabıta müdürlüğümüze bildirerek imha talebinde bulundu. Ekiplerimiz ürünleri tutanakla teslim alarak uygun şekilde imha etti. Halk sağlığına duyarlı davranışından dolayı işletme yetkilisine teşekkür edildi. Edremit'te örnek uygulama, ikinci el kıyafetler ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Belediyemiz kullanılmayan kıyafetleri evlerden toplayarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Sıfır Atık Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülen çalışmayla temiz ve kullanılabilir durumdaki kıyafetler kapıdan teslim alınıp ayrıştırılarak ikinci el kıyafet mağazasında dağıtılacak. Bu uygulamayla hem dayanışma büyüyor hem de israfın önüne geçiliyor. Belediyemiz Halk Lokantası projesini hayata geçiriyor. Bir süredir hazırlıkları yapılan proje, belediye meclisine sunularak oy birliğiyle kabul edildi. Belediyemiz, sosyal belediyecilik anlayışı doğrultusunda önemli bir projeyi daha hayata geçiriyor. Ekim ayı meclisinin dördüncü bileşiminde yapılan oturumda Halk Lokantası projesi meclis üyelerinin oyuna sunuldu ve oy birliğiyle kabul edildi.